Merhaba arkadaşlar. Leyla dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Leyla dizisinin yeni bölümünde Civan Leyla'ya evlilik teklifi etti mi? Nur Serap'tan intikamını alacak mı? Nur'un sırrını Tufan'la Civan öğrenecek mi? Ferda ile Mali'nin çocuğu olacak mı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Civan Leyla'ya evlilik teklifi etti. Nur Serap'tan intikamını alacak. Nur'un sırrını Tufan'la Civan bu bölüm öğrenmeyecek. Ferda ile Mali'nin çocuğu olmayacak. Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Stop, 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 stop.